Adıyaman'ı bu dokuz il arasına aldığı için, Türkiye'de bizi öncelediği için kendisine de gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Gelen bütün misafirlerimize teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ee, Sayın Başkanım, Türkiye'nin bütün illerinde olduğu gibi Adıyaman ilimizde de gerçekten kadınlarımız e, tarladan sofraya kadar bütün üretim safhalarında yer almaktadır. Adıyaman e, kadını gerçekten çalışkan, emeğe dayalı çalışan bir e, üretim yapısıyla e, bu projenin içerisinde yer alması fazlasıyla hak etmiştir. E, zaten bundan önce de biz e, badem bahçeleri kadınla bereketleniyor projemiz de vardı. Burada da şu anda o projemize gelen kadın çiftçilerimiz de var. Aslında bu proje biraz onu bütünledi. İnşallah bundan sonra yürüteceğiniz bütün projelerde kadınlarımız ve Adıyaman e, biz yer almak istiyoruz ve yer de alacağız. Bütün üretim süreçlerinde inşallah biz ülke ekonomisi ayrı bir katkı sunacağız. E, bu konuda e, bundan sonraki bu tür projelere vereceğiniz her türlü destek, eğitim projeleri içerisinde yüzünüzü ak edeceğinizi de belirtmek istiyoruz. E, ben tekrar e, hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. E, sağlıklı, mutlu bir e, eğitim diliyorum.